Aynı gen havuzuna sahip olan bir tür başka gen havuzuna sahip olan bir türe dönüşür mü?
Şimdi canlılar tabii hepsi aynı, tek bir fotokopi kağıdı gibi aynı değil. Yani insanı düşün şimdi, her bir insanda farklılık var. Popülasyon diyoruz biz ona. İnsan grubunun teşkil ettiği gen havuzu. Bu koyunlar için de böyle, tavşanlar için de böyle, fareler için de böyle. Yani fareler için bir gen havuzu düşünün. Bunun içerisinde varyasyon dediğimiz çeşitler oluyor, değişiklik oluyor. Şimdi dolayısıyla buradaki temel gruptan bir başka temel gruba, diyelim mesela balıktan kurbağaya, hani en çok iddia edilen böyle bir atlama yok. Yani kurbağa tek hücreden yaratılıyor ve kurbağa olarak gelişiyor. Efendim embriyo safhasından itibaren.
Yani kesinlikle böyle bir değişiklik yok diyorsun.
Değişiklik yok, atlama yok.
Peki o zaman peki rastgele mutasyonlarla da değişmez mi?
Genetik yapıda atlama yok. Mutasyon dediğimiz değişiklik sadece eşey hücrelerinde olması lazım canlıya geçebilmesi için. Yani vücut, canlının herhangi bir vücudunda olan değişiklik o mutasyon değildir.
Hı hı.
Modifikasyondur. Mesela kolu kopar, ayağı kopar. Bunlar canlıya geçmez. Yani yavrusuna geçmez. Sadece üreme hücrelerinde olması lazım bu mutasyonun. Üreme hücrelerinde gametlerin, yumurta hücrelerinin teşekkülü esnasında bir de zigot olarak teşekkül eden döllenmiş yumurtaya zigot diyoruz. Zigotun bölünmesi esnasında müdahale edilirse bir şekilde orada da bazı anormallikler ortaya çıkabilir. O tarzdaki mutasyonlar ya değişikliklere mutasyon diyoruz. Şimdi mutasyon genetik yapıda meydana gelen ani değişiklik demek. Bu ani değişiklik genelde öldürücüdür, bozucudur. Yani yapıcı değildir. E genelde bu sahada çalışanlar, yani evrimciler de dahil, mutasyonlar yüzde doksan dokuz öldürücüdür derler. Yani bir mutasyonla şimdiye kadar yeni bir canlı türünün meydana geldiği söz konusu değil. Yani diyelim mesela koyun dört ayaklı değil mi? Bir bakarsınız beş ayaklı koyun görebilirsiniz. İki kafalı bir inek görebilirsiniz. Bunlar işte mutasyon ürünüdür. Yani orada ilk bölünme esnasında bir takım anormalliklerden dolayı, yani dış sebepler veya canlının kendi iç bünyesinden kaynaklanan bir takım kimyasal sebeplerden dolayı normal bölünme olmayabilir veya normal gelişme olmayabilir. E bir takım karakterlerin değişmesiyle mutasyon meydana gelebilir.